Belli olmaz böyle şeyler. Bakarsın meyebilirim, gidebilirim.
Seda'yı düşünüyorum. Geçen hafta ikinci oldu. Buraya birincilikle döndü ve Onur'un S M S'lerinin ona gideceğini düşünüyorum.
Kalacak kişinin ardındaki kişi olmak da istemem.
Yani üçümüzden daha az hak ettiğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden hani üçümüzden biri olsun isterim tabii ki.
Birazcık daha oy alsam aslında kalacak kişinin yerine olabiliyorsun burada.
İnişler çıkışlar olabilir.
Ama gitmem diyorsun yani.
Niye buradasın?
Aslında burada birçok kişi bunu söylemekten çekiniyor ama...
Burada aşık olmak biraz zorunluluk mu?
Burada insanların birbirinden hoşlanması biraz zorunluluk. Arada bilerek bile kavga ettiğim oluyor.
Artık burama geldi yeter. Hayır, hayır.